Kan, gözyaşı, mermi, bomba, ter, pas, kir ve çok daha fazlası. Günümüzde adeta tek bir toprakta bir araya gelmiş gibi duruyor. Yüzyıllardır çilesi bitmeyen bu topraklar Filistin'in ve İsrail'in bir arada yaşadığı ve iki tarafında hak sahibi olduğunu iddia ettiği topraklardan başkası değil. Şüphesiz bu savaşta mazlum da zalim de belli. Bir tarafta hayatını kaybeden çocuklar, bir tarafta ise kan damlamış dişleriyle sırıtan diğerleri. İşte bu diğerlerinin içerisinde bir isim var ki son yıllarda hem kendisinden hem de zalimliğinden sık sık bahsettiriyor. Bu isim Binyamin Netanyahu. Bu videoda sizlere İsrail ve Filistin arasındaki savaştan, daha doğrusu işgalden bahsetmeyeceğiz. Onunla ilgili uzun ve tarihi süreci anlatan bir video kanalımızda mevcut. Biz bu bölümde kötü adamı yani Netanyahu'yu tanıyacağız. Namıyla söylemek gerekirse kral gibi olarak bilinen Netanyahu 1949 yılında Tel Aviv'de dünyaya gelmiştir. Zila ve Benzion Netanyahu çiftinin çocuklarından biri olan Binyamin temel eğitimini Kudüs'te almıştır. Döneminin ünlü tarihçilerinden ve Siyonistlerinden olan babası Benzion Netanyahu 1963 yılında Amerika'da iş teklifi alır ve ailesiyle birlikte oraya taşınırlar. İşte bu sebepten dolayı Binyamin Netanyahu 63-67 yılları arasında Amerika'nın Philadelphia şehrinde yaşamıştır. Öyle ki Netanyahu oraya o kadar adapte olmuş ki hala İngilizce konuşurken o bölgenin aksanıyla konuşmaya devam etmektedir.
Secretary Blinken assured me that the administration is working day and night to remove.
Netanyahu 18 yaşında İsrail'e geri dönmüştür ve aklında tek bir hedef var olmuştur. O hedefte abisi Yonatan Netanyahu gibi olabilmektir. Bu yüzden tıpkı abisi gibi asker olabilmek için askeri kuvvetlere kaydını yaptırmıştır. Yaklaşık 5 yıl boyunca elit ve özel bir askeri birlik olan Sayeret Metkal'de görev yapan Netanyahu 1973 yılında meydana gelen Arap-İsrail savaşlarında da görev yapmıştır. Netanyahu askeri görevinin sona ermesinin ardından Amerika'ya geri dönmüştü ve burada daha önce çalıştığı hayata tamamen zıt olan daha farklı bir mesleğe yöneldi. Amerika'da mimarlık okuyarak lisans eğitimini tamamladı. Yüksek lisansını Amerika'da işletme okuyarak tamamlayan Netanyahu oraya öylesine adapte olmuştu ki sırf Amerikalılar adını yanlış telaffuz ettiği için ismini Binyamin'den Bin Nitai'ye çevirmişti. Tarihler 1976 yılına geldiğinde günümüzde herkesin evine düşen ateş bu kez Netanyahu ailesinin evine düşmüştü. Binyamin Netanyahu'nun idolü olan abisi Uganda'da kaçırılan bir uçakta bulunan rehineleri kurtarmak için gittiği görevde öldürülmüştü.
Bu olay Yonathan'ı artık sadece Binyamin için değil, İsrail halkı için de bir kahraman haline getirmişti. Binyamin Netanyahu bu olayın üzerine terör faaliyetlerine karşı daha da kinlendi ve sözde ülkesinin menfaatleri için Terörle Mücadele Enstitüsü adında bir enstitü kurdu. Bu kuruluşun faaliyetleri devam ederken 1982 yılında İsrail'in Amerika Washington'daki misyon şef yardımcılığına atanarak kamu görevi yapmaya başlamıştı. Daha önce Amerika'da yaşadığı ve oraya adapte olduğu için yaptığı görev sırasında da Amerika televizyonlarının en popüler ve aranan isimlerinden biri haline gelmişti. Burada popülerliğini arttırdı ve adını kendi ülkesinde sık sık duyurmaya başladı. Tarihler 1988 yılına geldiğinde Netanyahu kendi ülkesine geri döndü ve siyasi hayata atıldı. İlk siyasi macerasına Likud Partisi'ne üye olarak başladı. Siyasi hayata atılan Netanyahu'nun yükselişi çok uzun sürmedi. Kısa sürede dönemin Dışişleri Başkanı Moshe Arens'in yardımcılığını, ardından da David Levy'nin yardımcılığını üstlenmişti. Fakat ikinci isim ile, yani David Levy ile yıldızları hiç barışmamıştı. Bu sürecin ardından İsrail siyaseti birçok olayla çalkalanmıştı. Bu çalkantıların içinde ise Binyamin, İsrail Başbakanlık Ofisi'nde yardımcı bakan olarak görev yapmaya başladı. Ardından gerçekleşen Isaac Rabin suikasti ile o dönem Rabin'in yerine Şimonperes geldi. Fakat Peres erken seçim çağrısında bulununca 96 seçimlerinde Likud Partisi'nin adayı Binyamin Netanyahu oldu. Bu seçimlerin en büyük önemi İsrail vatandaşlarının başbakanlarını ilk kez direkt olarak kendilerinin seçebilecek olmasıydı. Bu seçimlerin sonunda da Binyamin Netanyahu İsrail'in en genç başbakanı olarak koltuğuna oturdu. Başbakan Netanyahu görev yaptığı süreçte Oslo Barış Anlaşması'nı sert bir şekilde eleştirmişti. Çünkü bu anlaşmaya göre İsrail Hebron'un %80'ini Filistinlilerin yönetimine bırakacak ve Batı Şeria'dan tamamen çekilecekti. Bu süreç elbette tüm dünyanın olduğu gibi Türkiye'nin de gündemindeydi ve efsanevi gazeteci Mehmet Ali Birand bu süreçte Binyamin Netanyahu ile röportaj gerçekleştirmişti. Bu röportajda adeta Binyamin Netanyahu şu anki İsrail'in bir terör örgütü olduğunu açıklamıştı. Çünkü o dönemde verdiği röportajda şehirlere inen, insanları ve çocukları acımasızca öldüren PKK'nın bir terör örgütü olduğunu söylemişti. Şimdi ise aynı şeyi İsrail yapmakta. Tabii şunu özetle anlatmakta fayda var. Netanyahu ilk kez başbakan olmadan evvel Oslo Barış Anlaşması'nı eleştirse de ilk başbakanlık yıllarında aksi bir tavır takınmış, adeta barışçıl bir üslup ve tarz benimsemişti. Belki de bu tutum onun için iyi olmamıştı ki bu gerçek sonraki seçimde yüzüne sert bir şekilde çarptı. Tarihler 1999 yılına geldiğinde İsrail'de yine bir seçim oldu ve Binyamin Netanyahu'nun koltuğunu Ehud Barak'a kaptırmasıyla sonuçlandı.
Bu duruma oldukça öfkelenen Netanyahu partisinden dahi istifa etmişti ve yeni parti lideri Arielşaron olmuştu. Bundan 2 sene sonra 2001 yılında tekrar seçim gerçekleşti. Bu seçimin ardından başbakanlık görevi Ariel Sharon'a geçti. Bu geçiş Binyamin Netanyahu için büyük bir fırsattı. Bu fırsatı değerlendiren Netanyahu tekrar partisine katıldı ve Dışişleri Başkanlığı, Maliye Bakanlığı gibi birçok görevde yer aldı. Bu görevleri alırken ise başbakan olduğu dönemde takındığı tavrı terk etmiş ve tabiri caizse Filistin karşıtı ve işgalci bir düşünce yapısına bürünmüştü. Yıl 2005'e geldiğinde İsrail Gazze şeridinden çekilmiş, bu durum Netanyahu'nun adeta küplere binmesine sebep olmuştu. Tekrar bütün görevlerinden ve partisinden istifa etmişti. Netanyahu artık kendi fikirlerinin ve siyasetinin başkalarının güdümünde olmaması gerektiğini anlamıştı ve kendi partisi olan Kadima isimli partiyi kurdu. İşte bu karanlık katilin esas devri şimdi başlayacaktı. Tarih 2009 yılına geldi. Bütün dünya büyük bir krizin içinden geçmekteydi. Birçok fırsatın ortaya çıktığı bu dönemde Netanyahu da tekrar başkanlığa geçmek için hazırlıklarını devam ettiriyordu. Bu hazırlıklardan biri de tıpkı dünyayı felakete sürükleyen Hitler, Mussolini, Stalin gibi liderlerin uyguladığı propaganda yöntemleriydi. Netanyahu bu yöntemi kullanarak ben başbakan olmazsam İsrail büyük bir saldırıya uğrayacak cümlesini temel almasıydı. Ve tüm seçim çalışmalarını bu cümlenin etrafında şekillendirdi. O dönemlerde İsrail'in Batı Şeria'daki işgali devam etmekteydi. Süreç içinde tekrar bir barış anlaşması konusu gündeme gelmişti. Fakat Netanyahu'nun tekrar başbakan seçilmesiyle barışın B'si ortada kalmamıştı. En nihayetinde uzun bir iktidar sürecinde bulunan Netanyahu 2019 yılında son noktayı koyarak hayallerdeki gibi bir Filistin devleti asla kurulmayacak demişti. İsrail'in ve dolayısıyla Netanyahu'nun en büyük destekçisi yıllarca Amerika Birleşik Devletleri olmuştu. Fakat başkan seçilen Barack Obama'nın Müslümanlara olan bakış açısından dolayı bu destek büyük bir darbe almıştı. Fakat bu darbe Trump'ın başkan seçilmesiyle ortadan kalktı ve destek hiç olmadığı kadar güçlendi. Çünkü Trump başkanlık yaptığı dönemde Amerika Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıyacak demişti. Tarihler 2020'ye geldiğinde Netanyahu yolsuzluk suçlamalarından dolayı yargılandı. Fakat Netanyahu bu durumu öyle ustalıkla kullandı ki adeta kendisi bir mazlum haline gelmişti. Bu yargılamaların tek olumsuz yanı Netanyahu'nun iktidarını Benny Gantz ile paylaşması olmuştu. Fakat bu koalisyon uzun sürmedi ve Netanyahu iktidar ortaklığından vazgeçmek zorunda kaldı. Tabii ki bildiğiniz üzere Netanyahu'nun tarih sayfalarındaki yeri böyle son bulmadı.
2022 yılında yapılan seçim ile aşırı sağcıların desteği sayesinde hükümeti kurma görevi Cumhurbaşkanı Herzog tarafından Netanyahu'ya verildi. Netanyahu geri döndü ve tarih her zaman olduğu gibi tekerrür etti. Fakat ilk defa Netanyahu'yu tedirgin eden bir durum yaşanmaya başlamıştı. İktidar olduğu veya devlet adına çalıştığı birçok alanda oldukça rahat hareket edebilen Netanyahu'nun karşısında bu kez Hamas isimli bir örgüt vardı. Bu örgüt bir direniş olarak ilk kez 7 Ekim 2023 yılında yılların hesabını sorarcasına İsrail'e saldırdı. Fakat bu saldırı her ne kadar intikam duygusu taşısa da maalesef Filistinlilerin lehine olmadı. Çünkü dünyanın anti-İslamcı bütün ülkelerinin ve liderlerinin desteğini alan İsrail adeta karşılık verme hakkına sahip olmuştu. Tabi İsrail her ne kadar bu müdafaa hakkını Hamas'a karşı kullanacağını söylese de durum böyle olmamıştı. Artık Netanyahu için onlarca yıldır hayalini kurduğu Büyük İsrail projesini hayata geçirmenin vakti gelmişti ve bu yüzden tüm Filistin'in ortadan kalkması gerekmekteydi. İşte bu durumdan dolayı Filistin'e karşı İsrail'in saldırıları aşırı şiddetli bir şekilde devam etti. Hiç düşünmeden onlarca hastaneyi, okulu, yerleşim yerini bombalamaya başladı. İsrail için uluslararası savaş kurallarının hiçbir önemi yoktu. Çünkü onlar hak dinlerde kabul edilen bir dinin kitabı olduğu düşünülen Tevrat'taki öldürmeyeceksin emrini sadece Yahudileri öldürmeyeceksin olarak yorumlamaktadırlar. Bu yorumdan dolayı bu bir savaş değil katliama dönmüştü. Tabii ölen çocuklar sadece Filistinli değildi. Bu savaşta İsrailli çocuklar ve masumlar da ölmüştü. Ne olursa olsun çocuk çocuktu, masumlar ise masum. Ölümün her türlüsü herkes için kötü. Fakat Netanyahu için bu durum hiç önemli değildi. Trump'ın ardından başa gelen Joe Biden da Trump kadar açık olmasa da desteğini göstermekteydi. Fakat İsrail'in amansız saldırıları o kadar artmıştı ki bazı kulis bilgilerine göre Joe Biden Netanyahu ile telefonda görüşerek telefonu Netanyahu'nun yüzüne kapatmıştı. İsrail'in bu amansız tavrı ona destek veren Biden'ın imajını da zedelemişti ve seçimlerden çekilmesine yol açmıştı. Fakat ne tezattır ki tek rakibi olan Trump ondan daha büyük destekçiydi. İşte İsrail liderinin durum bu ana gelene kadar geçirdiği süreç bu şekilde. Bu savaş elbet bitecek. İyi ya da kötü sonuçları olacak. Ama ne olursa olsun olan her zaman masum insanlara ve çocuklara olacak.